Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere iki bin yirmi ikide son bitirdiğim ürünleri anlatacağım. Benim kanalımda nedense bu bitenler videoları diğer videolarıma nazaran daha fazla izleniyor, daha fazla seviliyor. O yüzden ben de elimden geldiğince biten ürünleri saklamaya, depolamaya ve bu videolar aracılığıyla sizlere anlatmaya çalışıyorum. Yine geçtiğimiz bir iki aylık süre içerisinde bitirdiğim birçok ürün oldu. Yine bunları da sakladım. Bugün bu ürünler hakkında biraz konuşacağız ve iki bin yirmi ikinin son ürünlerinin defterini de burada kapatmış olacağız. Planım aslında bu videoyu iki bin yirmi ikinin son günlerine yetiştirmekti ama maalesef öyle olamadı. Çünkü biraz rahatsızlandım. Bir on güne kadar, e, yattım, dinlendim. Ama bu videoyu da es geçmek istemediğim için şimdi lafı da daha fazla uzatmadan ilk ürünümle başlıyorum. Taft'ın Ultimate Saç Spreyi. Bendeki altı numarası bu, e, tutuş seviyeleri oluyor ya birden altıya kadar. Yani altı en yüksek seviye. Bu da yine en yüksek seviyesi. En güçlü tutuş, ışıldayan kristal parlaklığı diyor. Ben, e, Taft'ın birçok saç spreyini denedim aslında daha önce. E, saç köpüklerini de çok severek yine kullanıyorum. Nedense yani parlaklığı ile ilgili çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çok saçımı parlatsın, işte ışıltı versin niyetiyle kullanmıyorum aslında. Ama bence Taft'ın saç spreyleri özellikle yani kendi kullandığım spreyler arasında diyeyim en güçlü olanları gerçekten. Saçınızı böyle kalıp gibi topuz da yapsanız, işte diyelim ki maşa yaptınız, elektriklenmesin istiyorsunuz, işte kabarmasın istiyorsunuz vesaire. Bence tüm bu yani bir saç spreyinden bekleyebileceğiniz tüm özellikleri yapıyor. Bunu bitirdim, yenisini aldım. Aslında aynı saç spreyinin yeni versiyondaki şişesi var, böyle tipi değişmiş birazcık ama, e, özelliği tamamen aynı. Şimdi de onu kullanıyorum. Bir sonraki ürünüm ise Bioderma'nın Sensibio'su. Zaten çok bilinen, sevilen bir ürün. Ben bunu makyajımı çıkarmak için yüzümü yıkadıktan sonra, yani makyaj temizleme jeli gibi bir jelle yüzümü yıkadıktan sonra pamuğa döküp iyice son böyle kalıntıları, saç diplerinde olabilir, burun kenarları, çene kenarları vesaire. Oralardaki kalıntıları, makyaj kalıntılarını temizlesin diye kullandığım, çok memnun olduğum, iyice temizlediğine inandığım bir ürün. Şu ara biraz fiyatı arttığı için, e, dönüşümlü olarak Garnier ile, ki o da Garnier de pembe kapaklı olanla dönüşümlü kullanıyorum şu an bunu. İkisinin hatta birbirine çok yakın olduğunu düşünüyorum formülasyonlarının. Ama bir kampanyada böyle bir indirimde vesaire yakaladığımda stoklayacağım bir ürün bu. Bu beş yüz mililitrelik olanı, bir de iki yüz elliliği var ama büyük boy her zaman daha avantajlı geliyor diye ben hep bu boyunu alıyorum. Çok da severek kullanıyorum ve bunları çok sık bitiriyorum ben. Böyle aylar sürmüyor bitirmem. Çok sık bitiriyorum makyajımı çıkartmadan uyumadığım için. Bu da önemli bir detay. Şimdi bir sonraki ürüne geçelim. Mia Clinica'nın Vitamin C serumu. Bu benim, e, bu markadan bitirdiğim ikinci C vitamini serumu. Şu an üçüncüyü kullanıyorum. Benim gerçekten kullandığım C vitamini serumları arasındaki çok fazla bitirdim C vitamini serumu, çok fazla kullanırım. Bu C vitaminini bu kadar çok sevmemin özelliği içerisinde bulunan diğer içerikler. E, yeşil çay, ginseng, cadı fındığı ve E vitamini var.
Kesinlikle ben cilde daha fazla bir aydınlık verdiğini, cilt bariyerini çok fazla iyileştirdiğini ve sivilceler üzerinde de etkili olduğunu düşünüyorum. Ve bunu ben söylüyorsam kesinlikle etkilidir. Çünkü çok uzun zamandır sivilcelerle mücadele halindeyim. Özellikle içerisindeki yeşil çayın sivilcelere iyi geldiğini düşünüyorum ben. E, bu yönüyle, bu içeriğiyle sivilceleri biraz daha iyileştirdiğini, yatıştırdığını düşünüyorum. Bir de C vitaminleri genelde çabuk oksitlenir, çabuk bozulur. Bunun e, hiç ben oksitlendiğini görmedim. Yani iki ay, üç ay aynı şişeyi kullandığım da oldu. Başka serumlarla dönüştürdüğüm için, dönüşümlü kullandığım için daha doğrusu. E, öyle oksitlensin, rengi değişsin, kokusu değişsin vesaire gibi hiçbir şey yaşamadım. Benim çok sevdiğim bir C vitamini ki Mia Clinica zaten çok sevdiğim bir marka. Farklı serumlarını da kullanıyorum. Bir sonraki ürünümüz Yves Rocher'in bu e, ayak peelingi. E, bunu size nasıl e, tanımlayabilirim? Lavanta var içerisinde. Ya Fransızca yazdığı için çok bunları okuyamıyorum açıkçası. Lavantalı ayak peelingi diyelim. Bunlar zaten ambalaj olarak e, çok böyle küçük ürünler. Benim özellikle yaz aylarında çok sık kullandığım ürünler ama üç ay içerisinde yine de bitiremiyorsunuz ambalajı küçük olmasına rağmen. Yine biraz biraz kış aylarına sarkıyor. Ki ben bu ürünü yine de e, çok bitiremedim. Yani şu kadarı kaldı. Ama Yves Rocher çok fazla böyle kimyasal içerikli bir marka olmadığı için, kimyasal koruyucu içerikleri çok fazla kullanmadıkları için ürünlere zaten altı aylık bir ömrünün olması lazım. Ben ışıktan göremiyorum ama eminim altı ay olduğuna. Evet, altı ay. altı ay içerisinde bitirmediğinizde mutlaka ya yapısı değişiyor ya kokusu değişiyor. Zaten ürünü otomatikman kullanamaz hale geliyorsunuz. Bu da yine benim yaz başında alıp şimdiye <laughs> kadar dayanmayan, bozulan bir ayak peelingim. Ama tanecikleriyle, gerek yapısıyla böyle hafif yağlı da bir yapısı var. Aynı zamanda nem de sağlıyor. Ayakları böyle yumuşacık yapan, topukları özellikle yumuşacık yapan, duş sonrasında da kullandığınızda, hatta ben bazen duş içerisinde de kullanıyorum. Gerçekten çok iyi gelen, böyle dinlendiren, yumuşatan, nemlendiren bir ayak peelingi. Yves Rocher demişken bir üründen daha bahsetmek istiyorum. Özellikle saç bakımı rutinim ve saç bakım e, favorilerim videosunda sık sık anlattığım bir şampuan. Yves Rocher'in Reparation şampuanı. Bu benim saçlarımın artık yapısının biraz bozulmaya başladığı, böyle ne bileyim boydan kırılmalar başladığında, fazla elektriklendiyse, fazla kuruduysa, yani kısacası saçımın yapısının biraz artık zarar gördüğünü hissediyorsam o dönemde mutlaka bir iki üç hafta süreyle peş peşe kullandığım bir şampuan. İçerisinde silikon yok, paraben yok, sülfat yok. Özellikle boyalı saçlarınız varsa da bence bu yönüyle saçınızı daha fazla yıpratmayacağı gibi iyileştirme özelliğiyle kendine getirecek bir şampuan aslında. Bundan kaç şişe bitirdiğimi hiç bilmiyorum inanın. Yani çok çok uzun yıllardır kullanıyorum. Şu an banyomda yenisi var, daha açılmamış paket. Yenisini aldım. Bunu bitenlere attım. Yine şimdi e, saçtan devam edelim. E, John Frieda'nın bu saç köklerine hacim veren saç spreyi.
Saç köklerinden başlayarak yoğun hacim veren sprey diyor. O kadar çok isim var ki hangi ürünün ismi bilmiyorum. Şu şişe. <laughs> Zaten aşağı linkini bırakıyor olacağım bu arada ürünlerin. Bu da yine benim yıllar yıllar yıllardır <laughs> çok uzun zamandır kullandığım bir saç spreyi. Benim saçlarım çok ince telli, seyrek ve sönmeye müsait bir yapıda olduğu için uzun yıllar önce yine böyle hacim kazandıracak ürünler denerken denk gelip o zamandan sonra bittikçe yine aldığım bir ürün. Çok bereketli, çok uzun süre devam ediyor. Ben genelde şöyle yapıyorum. E, duştan çıktıktan sonra işte saçların hani havluyla nemini alırsınız ya. Hani ne ıslaktır ne kurudur. Böyle nemlidir hani saç. Hafif kurutabilirsiniz gerçi. E, tam o aşamadayken şöyle saç diplerimi şöyle kaldırıp fıs fıs böyle bir sıkıyorum. Daha sonra saçımı düzelteyim. Daha sonra saç kurutma makinesiyle böyle kuruturken özellikle o bölgeleri şöyle şişire şişire şöyle yapıyorum. Ve o hacim bir sonraki saçımı yıkayışıma kadar devam ediyor. Ben gerçekten bu konuda bundan daha iyi, daha başarılı bir saç spreyi denemedim. L'Oreal'in Revitalift e, Hyaluronic Asitli Filler Serumu. Ben daha önce bir bitenler videomda daha bu üründen bahsedip e, bu serumdan daha kullanmaya devam ediyorum. İkinci şişesi hala rafta diye o videoda belirtmiştim. Ve bu ürünü hiç sevmediğimi, sevenlerin de nasıl sevdiğini hiç anlamadığımı söylemiştim. Bunun kadar hiç yapış yapış, bunun kadar o ciltteki gerginliği geçmeyen, yani saf hyaluronik asit diyor. Acaba ondan mı bilmiyorum. Benim açıkçası o zaman çok dediğim gibi hani trend diye aldığım bir üründü. Hatta fiyatı çok düşmüştü. İki tane stoklayayım diye aldım. İkinciyi aldığımda sonra bin pişman oldum. Çok fazla hyaluronik serum kullanıyorum. Hyaluronik asit serumu kullanıyorum. Bu gerçekten aralarında herhalde en sevmediğim. Evet, ürün çok popüler, çok trend ama benim bilmiyorum, ben barışamadım ürünle, sevmiyorum. O yüzden bundan bir daha alacağımı da zannetmiyorum. Bir sonraki ürün. Bu ürün bitmedi. Bu ürün hala neredeyse belki de şuraya kadar falan doludur. Benri'nin E vitaminli oje kurutucu spreyi. Berbat bir oje kurutucu gerçekten. Yani ojenin kendi yapısını da zaten bozuyor. Hadi kurutuyor diyelim. Ojeyi zaten bıraksam o kadar sürede kendi de kurur. Bekle, bekle, bekle. Kurumuyor asla. Ojenin yapısını bozuyor, matlaştırıyor. En ufak böyle bir yere değsin. Diyelim ki tamam oje kurudu dediniz. Diyelim ki şöyle çarptı, hemen kazak izi, battaniye, yorgan izi falan oluyor oje. Ya hiç sevmediğim, tamamen rafta böyle yürürken aa oje kurutucu da alayım ya bulunsun falan diye aldım. Hiç bakmadım ve ardından da altmış saniyede kurur falan diyor. Hikaye kesinlikle <laughs> yalan. Bir diğer bahsetmek istediğim ürünse Revox'un e, biyotin kolajenli at kuyruğu bitki özlü bu şampuanı. Bu şampuandan da zannediyorum bu benim kullandığım üçüncü şampuan. Ama bunun içerisinde ne varsa ilk başta çok memnun kaldığım halde biraz süre biraz vakit geçip de daha çok kullandığımda bu üründen Aslında hiç saçlarıma iyi gelmediğini gördüm. İçeriğine baktığımda aslında saça iyi gelmeyen birkaç tane böyle arka sıralarda içeriklerin olduğunu görüyorum. Belki ondandır ama benim saçımda böyle ilerleyen dönemlerde biraz hatır huturluk yaptı bu şampuan. Dediğim gibi bir üç şişe bitirdim. Farklı aralıklarla, farklı dönemlerle bir üç şişe bitirdim ama zannediyorum bir daha bu şampuandan almayacağım. Şimdi burada çok gözümün bebeği. Markasını nasıl okuyacağımı hiç bilmiyorum. Almanca Kräuterhof diye okuyorum. Duygu, sen kesin bu videoyu izliyorsun. Videonun altına mutlaka bu <laughs> markanın nasıl okunduğunu bize yaz. Kräuterhof diye okuyorum. Çok kekoca bir şey. Yani kek anti selülit jel. Gerisini okumayacağım bile yani. Gene Almanca. Bu selülit jelini, selülit kremini bilmeyen çok azdır diye düşünüyorum bu arada. Bu böyle e, selülitli ya da işte portakal kabuğu görünümlü vücudunuzdaki o bölgelere sürdüğünüzde feci derecede yakan, aşırı derecede o bölgeleri ısıtan, ısıtarak da yakan e, bir selülit jeli. Ben çok fazla bu selülit jellerine, kremlerine aslında güvenen, inanan biri değilim. Çünkü beslenme düzeninizi değiştirmediğiniz sürece, spor yapmadığınız sürece istediğiniz kadar istiyorsanız acı biber sürün yani bacağınıza, kolunuza, her neyse nerenize, hiçbir işe yaramayacaktır. Ben bu kremin ya işte bu jelin çok fazla metnini duymuştum. Zaten daha önceden de çok fazla kullanmıştım. Yine geçen sene böyle yaza yaklaşırken, yaza böyle bir iki üç ay kala spor da yapıyordum. Çok aktif spora gidiyordum. O dönemde hem sporu biraz desteklesin hem de o görünümü, hani o selülitli görünümü azaltacaksa çok doğru bir dönem olduğunu düşünüyordum. Çünkü beslenmemi de ona göre ayarlıyordum. Tam o dönemde kullandım. Belki de ondan kaynaklı bilmiyorum ama iki kutu bitirdim bu arada ben bu üründen. Gerçekten çok başarılı. Bu arada e, sadece selülit kremi gibi düşünmeyin. İlk etapta sürdüğünüzde asla anlaşılmasa da daha sonradan ne kadar nem verdiğini, nemli bir his bıraktığında mutlaka görüyorsunuz. Çok başarılı bir krem. Özellikle spor yaptığınız bir dönemse, yürüyüş yaptığınız bir dönemse selülitli görünümün giderilmesini desteklemesi amacıyla bence. Yani bunun haricinde bir işe yarayacağını ben zannetmiyorum açıkçası. Aynı şekilde yiyorsanız, hareket etmiyorsanız bence çok bir işe yaramayacaktır. Özellikle hareket ettiğiniz bir dönemse mutlaka yaza kendinizi bu kremle, bu jelle hazırlayın derim. Ben selülitlere bu kadar iyi gelen, bu kadar verimli bir şekilde sporu destekleyen başka bir selülit kremi hiç denemedim. Bir sonraki ürünüm ise Urban Care'ın bu Biotin Kafeinli Peeling şampuanı. Yine bu şampuandan da daha önceki bir saç bakımı videomda bahsetmiştim. Benim gerçekten çok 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 sevdiğim, bittikçe aldığım bir şampuan. Bu peeling şampuan içerisinde bu kapağı da duruyor. Neyse şimdi koklamayalım. İçerisinde iri peeling tanecikleri var. Kavanozun içinden şöyle elinizi alıyorsunuz. Saç diplerinize şöyle şöyle masaj yapıyorsunuz. Gıcır gıcır temizleyen, saçı çok iyi bir şekilde arındıran bir şampuan. Benim bu özellikteki kullandığım zaten tek şampuan. Özellikle çok fazla saç spreyi, köpüğü vesaire kullandıysam o dönem E, saç işte saç diplerim, gözeneklerim de tıkandıysa, yani öyle hissediyorsam veya saçlarımın biraz böyle kepeklenmeye başladığını, dolduğunu böyle düşünüyorsam o dönemde ara şampuan olarak kullanıyorum. Çok seviyorum, çok memnunum. Eyüp Sabri Tuncer'in bir tane el ve vücut kremini bitirmişim. Blue Moon. Çok güzel bir kremdi. Çok güzel nemlendiriyordu. Bununla ilgili bunu söyleyebilirim. Yves Rocher'dan bir tane Radiance Mask isimli nem maskesi var. Doğru mu okuyorum? Ferahlatan, ışıltı veren maske. Çok güzel böyle nemlendiren, çok kuvvetli bir maske olmasa da güzel nemlendiren, güzel böyle bir ışıltı veren ama dediğim gibi çok kuvvetli değil. Biraz böyle kendinizi şımartmak istiyorsanız kullanabileceğiniz belki. Ee, ve haftada iki üç gün uygularsanız eğer sonuç alabileceğiniz bir maske. Benim özellikle çok böyle yorgun göründüğüm ya da cildimin yorgun göründüğünü düşündüğüm zamanlarda kullandığım bir maskeydi. Ee, ama altı ayı geçtiği için ve şu an yapısı da kokusu da bozulduğu için yine Yves Rocher ve altı ay e, durumu. E, maske bozuldu, o yüzden atıyorum. Özellikle gidip tekrar almam ama karşıma çıkarsa bir kampanya vesaire bir şey olursa veya orada hediye ediyorlar ya bazen mağazada belli bir e, tutarın üstünde alışveriş yaptığınızda, o zaman verirlerse gene kullanırım ama özellikle gidip almam. İki tane lip balm'dan bahsedeceğim. Bu böyle döndüre döndüre aldığım e, lip balmlardan aslında ikisi de. Biri Cosmed'in Atopia'sı, bir tanesi de Avène'in Cold Cream'i. Bu Avène'in Cold Cream'i benim çok sevdiğim, özellikle kış aylarında böyle vazelin gibi bir yapısı olan ve çok iyi nemlendirdiğini, dudakları koruduğunu düşündüğüm bir lip balm. Çok seviyorum. Bittikçe alıyorum, yeniliyorum ama bu ara hiçbir yerde bulamıyorum. Online'a henüz bakmadım ama girdiğim eczanelerin hiçbirinde yoktu. Orada bulamadım. Şimdi online'dan bir tekrar bakacağım. Ama Cosmed'in bu Atopia'sını artık çok fazla sevmediğimi fark ettim. Çünkü çok fazla böyle yağlı yağlı duruyor. Biraz dudak kenarından akıyor. Yaz aylarında daha sık kullandığım bir lip balm'dı bu benim. Çünkü S P F yirmi var içerisinde. Çok kötü kokuyor şu an eminim ama şöyle sürebileceğiniz bir lip balm'dı. Çok kötü gerçekten. Böyle yanmış lastik gibi <laughs> kokuyor. Çok kötü. Bir lip balm daha, Blistex'in Lip Infusions'ı S P F on beş var içerisinde. Bunu yine dibine kadar kazımışım, bitirmişim. Yine çok sevdiğim, gün boyu böyle çantamda taşıdığım ki bence çantada taşımak için bu stick formdaki lip balmlar daha hijyenik oluyor. Ama gönlümün efendisi bir lip balm'dan bahsedeceğim. E, Frudia'nın bu blueberry'li e, ve ballı, şöyle zaten bal kasesi gibi bir kasede olan lip balm'ı benim herhalde kullandığım bütün lip balmlar içerisinde, ki ben bir lip balm bağımlısıyım, yani sürekli kullanıyorum. Yanımda çantamda mutlaka iki üç tane her zaman olur. Bu en sevdiğim, en böyle hani bitmesine tahammül edemediğim en sevdiğim lip balm olabilir. Sadece çantada taşımak, günün içerisinde dışarıdaysanız çok böyle parmağınızla uygulamak dediğim gibi hijyenik değil.
Ama ben bunun kadar dudaklara bakım yapan, maske gibi de kullanabildiğiniz, bu kadar iyi nemlendiren başka hiçbir lip balm denemedim. Laneige'in bir tane dudak maskesi var. O çok sevilen, yine çok trend bir ürün ama fiyatı çok yüksek. Bu ona muadil gösterilen bir lip balm zaten. Yves Rocher'den bir tane parfüm bitirmişim. Nasıl okuyacağız? Dur bakalım. Vole d'Ambre olabilir. Bu kokusu değişmiş mi? Hiç değişmemiş. Aslında şöyle ki bu çok benim tarzım bir parfüm değil. Bana hediye gelmişti ama bence biraz orta yaş üstü kadınlara hitap eden bir koku. Ee, çok güçlü, böyle baharatımsı, çiçekimsi, çiçekimsi, çiçeğimsi bir parfüm gibi. Bence orta yaş üzerine, orta yaştan da kastım ne, elli yaş üzeri aslında. Ee, elli yaş üzeri bana çok kızmasın. Çok kadınsı, bence çok seksi bir koku, çok güzel, fazla kalıcı değil. Ben hediye geldiği için kullandım, bitirdim. Markayı hiç tanımadığım halde Organic Shop markanın ismi. Gratis'ten tamamen deneme amaçlı aldığım argan yağlı bir saç maskesi. Yine bu kadar kötü kullandığım, hiç... Uf, çok kötü kokuyor. Bu kadar kötü, bu kadar saçtan arınmayan, saçı bu kadar indiren, söndüren, yapış yapış olup saçtan çıkmayan başka herhalde hiçbir e, saç maskesi ben denememişimdir. Bitirdim. Nasıl bitirdiğimi de size söyleyeyim. Bu ürünü e, duşa girmeden önce biraz yumuşatsın diye, yani yağlı bir ürün olduğu için saçı besler diye duşa girmeden önce saçlarıma yedirdim. Maske gibi işte. on dakika on beş dakika tuttum. Duşta arındırdım. Bitsin diye günleri saydım. Tamamen para verdiğim için kullanayım, bitireyim. Bir de benim lanet olsun böyle bir takıntım var. Aldığım şeyi bitirmeye çalışıyorum. Eğer çok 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 kötü değilse. Ama hem bu markadan bir daha bir şey alacağımı zannetmiyorum. Hem bu maskeyi bir daha kullanacağımı da zannetmiyorum. Evet, benim iki bin yirmi iki yılında bitirdiğim son ürünler bu şekildeydi. Aslında bitenler videolarında daha az ürün anlatmaya çalışıyorum ki video biraz kısa olsun diye, ama bitenler kutusunu yıl bitmeden bir arındırmak, bir boşaltmak istediğim için hepsini buraya yığdım. Video hoşunuza gittiyse ne mutlu bana, ama eğer beğendiyseniz videoyu lütfen beğene tıklamadan videodan ayrılmayın. Elimden geldiğince her ay ben bu bitenler videolarından üretmeye, elimdeki ürünleri anlatmaya çalışıyorum. Umarım siz de keyifli izlemişsinizdir. Ve lütfen kanalıma abone olmadan da videodan ayrılmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz diyebilirim. Hoşça kalın.